Siz evinize misafir olarak davet etmiş olduğunuz kişileri genellikle nasıl karşılarsınız? Onlar için hazırlık yapar mısınız? Elbette ki yaparız. Hepimiz yaparız. Zaten Türk kültüründe misafirperverlik çok önemli ve herkesin de aslında bildiği bir şey. Dolayısıyla eğer yemeğe davet ettiysek birisini, o zaman yemekler hazırlanır, sofralar kurulur, kapıda gülen bir yüzle karşılarız ve sonrasında da çok güzel vakit geçirerek evimizden tekrar uğurlamayı hedefleriz. Aynı şekilde telefonda hizmet verirken de müşterilerimizi sanki beklenen bir misafirmiş gibi karşılıyor olmamız önemli. Çünkü e, biz o hizmeti vermek için para alıyoruz ve o hizmeti almak için para veren müşterilerimiz de elbette ki bir misafirmiş gibi karşılanmayı hak ediyorlar. O halde ne yapacağız? Yani bizi arayanları nasıl karşılayacağız? Biraz isterseniz buna değinelim. Öncelikli olarak tabii ki e, çağrı merkezlerinde genellikle, özellikle büyük çağrı merkezlerinde telefon ilk çaldığı anda e, bir robot sesiyle karşılaşırız. Bu da genelde bir bayan sesidir. Bu robot sesinin adı sesli yanıt sistemidir. Daha teknik bir adı var, o da I V R'dır. Şimdi I V R gibi konuşuyor olmamak için de ne yapıyor olmalıyız tabii ki? Belli bir samimiyeti müşteri tarafına yansıtıyor olmamız gerekiyor. E bunu nasıl yapacağız? Elbette ki dostça karşılayarak yapacağız. Ama dostça karşılamanın içerisinde genel anlamda çağrı merkezleri kuralı gibi gözükse de aslında iletişimin temelinde kullanılmaması gereken bazı ifadeler var. Öncelikli olarak size bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela alo. Alo'nun gerçek anlamını eğer bilmiyorsak ben burada size bu bilgiyi vermek istiyorum. Telefonu bulan Graham Bell'in sevgilisinin adıdır. Alexandra Lolita Osvaldo'nun baş harfleri. Ee, aslında Graham Bell e, telefonu ilk icat ettiğinde sürekli olarak tabii deneme yanılma yapıyor filan. Artık e, telefonu kimin evine bağlasam da nasıl denesem diye düşünürken sevgilisinin evine bağlamaya karar veriyor ve sürekli olarak kendisini arıyor. Sürekli telefonda denemeler yapıyorlar ve en sonunda da artık isim de çok uzun olduğu için giderek kısaltıyor, kısaltıyor, kısaltıyor ve alo'ya dönüştürüyor. Alo aslında dilimize bu şekilde girmiş olan bir sözcük. Ee, ama görüldüğü üzere hiçbir anlamı yok ve şunu da unutmayın lütfen, dünyada alo'yu kullanan tek ülke artık biziz. Dolayısıyla hiçbir anlamı olmayan, özellikle kurumsal dilde de hiçbir şekilde yer almaması gereken bir ifade olduğu için alo'yu kullanmıyor olmalıyız. İkinci ifademiz ise kullanmayalım diye bahsedebileceğimiz buyurun. Ee, aslına bakarsanız buyurun dediğimizde genel olarak e, sanki bir kebapçıyı aramışız da iki lahmacun bir ayran siparişi verecekmişiz gibi bir algı uyanıyor. Bununla beraber efendim. Efendim kelimesi zaten özellikle kızgın bir müşteriye hizmet verirken efendim, hanımefendi, beyefendi bunların hiçbirisini önermiyoruz. Niçin? Çünkü arayanın beklentilerini önemsenmekten bahsetmiştik. Bu önemsenmenin temelinde olan şeylerden birisi de kişiye ismiyle hitap etmektir.
Dolayısıyla kimse bizim efendimiz olmadığı gibi hanımefendi ya da beyefendi dendiğinde de özellikle kızgın müşterilere karşı dikkatli olmakta fayda var. Benim önerim ismiyle hitap etmenizdir. Genellikle de üç dakikalık bir konuşma içerisinde müşteriye üç kez isimle hitap etmek önerdiğimiz çağrı merkezi gerçeklerinden birisidir. E peki ne yapacağız o zaman? Hiçbirisini kullanmayacaksak biz telefonda nasıl konuşacağız diye soruyor olabilirsiniz kendinize. Elbette ki bunun da e, çok basit ve de çok akıcı bir örneğini size verebilirim. Özel, özellikle yapmamız gereken şey e, insani bir iletişim içerisindeyiz. Bunu unutmamamız. Yani bir insanla muhatap oluyoruz. Yoksa şunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. E, bu ses yanıt sistemi dediğim robotlar aslına bakarsanız teknoloji o kadar çok ilerledi ki her aşamada müşteriye hemen hemen her türlü hizmeti verebilirler. Böyle bir teknolojik altyapıya artık bu zamanda sahibiz. Bütün şirketlerde bunu kurabilecek güce sahip. Dolayısıyla önemli olan bizim insan ilişkisine odaklanmamız. İnsan ilişkisinde ne vardır? Bir arkadaşımızla yolda karşılaşsak ya da başka birisi bize telefon etse öncelikli olarak nasıl karşılarız? Gündelik hayatın içerisinde merhaba deriz, nasılsın deriz. E, bunu biraz daha kurumsallaştırdığımızda da çok önemli bir şey var. O da selamlama. Nasıl selamlarız? Genel anlamda iyi günler uygun bir selamlama şeklidir ve önermiş olduğumuz selamlamaya selamlama ifadesidir. Bununla beraber tabii ki akşam saatleridir, iyi akşamlar diyebiliriz. E, günaydın diyebiliriz. Kısacası e, günün selamını mutlaka vererek karşılamalıyız. Sonrasında o bahsetmiş olduğum ses yanıt sistemleri eğer varsa çalışmış olduğumuz çağrı merkezinde, o zaman zaten o ses yanıt sistemleri genellikle şirketin ismini söylerler. Dolayısıyla bizim bir kez daha şirketin ismini telaffuz etmemize gerek yoktur. Eğer ki şirket ismi söylenmiyorsa, telefon çaldığı anda hemen biz yanıtlıyorsak o zaman şirket ismimizi söylüyor olmamız gerekiyorsa departmanlar halinde çalışıyorsak departman, bulunmuş olduğumuz departmanın ismini de söylememiz mümkün olabilir. Eğer ki şirket ismi söylenmiyorsa. Ve sonrasında da tabii ki ne demiştik? Müşteriye kendisini önemli hissettireceğiz. E, önemli hissettirmek için yapmamız gereken şeylerden birisi de isimle hitap etmek. Müşterinin ismini alabilmemiz için de ne yapmamız lazım? Bizim ismimizi veriyor olmamız gerekiyor. Kısacası bir örnek verecek olursak, iyi günler, e, X Limited şirketi, ben Azerşin diyerek telefonu açabiliriz. Tabii ki biraz daha gülümseyen bir ses tonu olmasını önemli öneriyoruz.